Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar. Kızanlar, Nioh oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden yine bir yan görev yapacağız. Finders and Keepers görevini yapacağız. Bu bölümde keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Evet. Dal bakalım. Evet şimdi. Şurada bir tane kusarigama takalım. Bir tane de taçı neymiş be. Kılıç istemem be. Kılıç yerine tonfa takalım bir tane. Kusarigama tonfa ile gidelim. Evet. Şimdi anam. Ya bu tospayı yakalasak iyi olacak bu. Dur şimdi dur. Tamam yakalayacağım tospayı da bir saniye. Olmuyor, Magic Power artıralım. Elemental Attack Damage'ı artıralım. Life artıralım. Tamam. Unreturn. Tamam. Human Close Combat Damage. Ninjutsu Power artırak. Toughness'ı artırak. Geride kalmış. Tüh! Elixir'e şey kalmadı be. Şimdi ekipmanlara da bir bakalım bakalım. Sardık kafamıza sargıyı gene. Tamam mı? Haydi bakalım dalacağız artık böyle. Evet şincik. Burada bir yerde ne var bakalım. Dur bak. Tamam bunu kaykılttık. Buralarda bir yerde başka kaykıltacağımız herhangi bir şey var mı? Tabi burada bir şey varmış. Al bakalım bunu. Search. Search edelim. Alalım. Tamam. Şincik. Bravo hey. Yorulan adamı gördünüz. Saldırırsınız değil mi küçümenler, kodamanlar sizi. Gel bakalım oraya.
Ne atlasın sen be? Yürü git. Bak işine haydi. Bakalım. Araştıralım bakalım. Oh. Durun mu? Hey, ne yapıyorsunuz? Ya ateş olsan cürmüm kadar yer yakarsın be. Yat orayı, canımı sıkma benim. Buralarda neler varmış be? Şuralara da bir bakınalım bakalım be. O ne be? Ya dayının ay ateşine de. Ateşli keçi kafası geliyor üstüme üstüme. Tamam. Small Spirit Stone aldık. Öyle yok bir dünya. Öyle bir dünya yok dayının. Kaykıldın. Haberin yok. Şimdi bu dayı biraz sıkıntılı galiba. Dur be. Kaykıldı. Al bakalım sandığı aç. Aç bakalım sandığı, güzel bir kusarigama verdi galiba bize. Bu ne? Kickdown olmuyor mu? Öteki dayının nerede be? Dur bakalım. Tekrar çıkalım bakalım burayı. Buralarda keşfedeceğimiz bir şeyler var mı? Bir bakalım mı? Abi sen nereden geldin? Scotch Armor verdi. Scotch Armor. Scotch Brite. Temizlik ne rahat. Ver bakalım. Gel. Haydi gideyiz. Oh seni kurtarmaz dayım. İstediği kadar ateşli oh seni kurtarmaz. Kestik. Tamam. Burada ne var be? Orada da bir cacık yokmuş be. Cacık olaydı iyi olurdu be.
Ama burası neresi? Yani haince bir hareket yaptık ama yapacak bir şey yok. Arkadan saldırdık adamı. Olmaması gerekiyordu ama artık yapabileceğim bir şey yok oğlum. Hep onlar mı hile yapacak be? Azıcık biz de yapalım. Ha, buradan böyle gidiyormuş. Burada ne var? Ha, buradan aşağıya mı iniyor? Tamam. O da kabul. Şimdi orada ne var? O tospa var, bir de şey var. Tamam mı? Aa, bu mu varmış? Buna acaba Kusarigama şey yapacak mı? Şuna Tonfa'yla mı dalsak, ne yapsak be? Lan! Lan! Tamam, bu kaykıldı. Bir de Tospa'yı kaykıltalım. Da. Tamam, kaykıltacağım onu da, bu şeyi nereden alacaktık be? Heh. Da buradan bir yol vardı, oradan mı gidiyorduk? O şeyi de alalım, o Tospa'yı da kaykıltacağız be. Ama dur. Search. Search engine. Abi sen ne yapıyorsun orada? Bu da kustu be. Galiba bizim o Tospa'yı öldürmemiz gerekiyor. Ya bakalım be buraya Tospa. O Tospa'yı biz nasıl öldüreceğiz be? Gene kaçtı ya bu be. Kıstıracağım şimdi seni yukarıda bir yerde. Nereye kaçıyorsun acaba? Nereye gideceksin acaba? Abi ne yapıyorsun?
Ya dayım. Nereye gidesin be? Düşeceğiz şimdi. Hey, ikimiz birden düşeceğiz aşağıya. Kaldın mı orada? Hay Allah'ım ya Rabbim, tospa peşinde koşmaktan. Ya nereye denk geldik bu tospayla biz böyle bu be? Ama dur. Sıkıştırdım ama. Eh ve gene bir yolunu buldu, gene kaçtı be. Ama dur yerinde. Aşağıya mı indi? Ya ne biçim tospa bu be? Bir tospayla baş edemedik ki. Hayda. Buradan aşağı atlarsak ölürüz değil mi? Dur şimdi burada biz işimizi garantiye alalım. Hiç meşakkate girmeyelim. Tabu yoldan bir aşağı inelim bakalım. Ya dayının ne uğraştırdı bu tospa bizi ve durduğu yerde durmayı ki be. Nerede o? De aşağıda manyak. Buradan da gidilme. Neredesin sen be? Bak bak neredeymiş. Arkadan şöyle bir... Abi özel gücüm bitecek be. Bitti vallahi. Ya dayının biz ne yapacağız bununla be? Gene bak gene bizi peşinden koşturuyor. Ay Allah'ım ya Rabbim be. Ama vur şuna. Menzili yetme Kusarigama'nın be. Çok da hızlı gidiyor be.
Ya dayının dur azıcık yerinde be. Eh be, gene kaçtı manyak. Erkek sen kaçma. Bak şimdi gene gideyim yukarı doğru. Ama vur şuna. Bak vur şuna, yakaladın mı vur. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Kaderim püsküllü belam. Yakalarsam mı mı yapacağım sana ama yakalayamayım be. <laughs> Ay Allah'ım be, kovalambaç oyunu. Yakalambaç oynayız be. Ay Allah'ım. Ama vur bir tane taş şu manyağa. Hele şükür be. Evet. Go forward. Abi 15 dakikadan beri bir tospayı öldüremedik ki. Tamam. Kanbey Overlord 19. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.